Yemek okulumuza hoş geldiniz. Yepyeni bir serimiz var, mezeler. Nasıl yaz gelince deniz lazım, kum lazım, güneş lazım. İşte mutfakta da meze yapmak lazım. Yaşınız kaç olursa olsun, 10 da olabilir, 70 de. O kadar kolay mezeler seçtim ki bu sofrayı en fazla bir saat içerisinde hazırlayabilirsiniz. Her birinde kimisinin hazırlığı 30 saniye sürüyor, kimisi de 7-8 dakika. Ne olur bu tarifleri teker teker dinleyin. Küçük videolarımız var. Hepsi birbirine bağlı olacak. Hadi başlayalım. Benim hele köfte olunca yanında olmazsa olmaz dediğim mezelerden bir tanesi de piyaz. Piyazı böyle dışarıda yemeye çok mutlu oluyoruz ama evde ya şimdi fasulye haşlayacağım, ondan sonra soğan, maydanozu falan filan derken iş uzayacak diyebilirsiniz. Bir de fasulyenin soğuması lazım falan. Dolayısıyla bunun için bu nohutta kullandığımız gibi düz bakliyat kullanabilirsiniz. Çünkü söz verdim, 7-8 dakikada yapmanız lazım bu mezeleri. Burada mesela içindeki kuru fasulye, tuz, su. Bu marka önemli değil. Hani kendileriyle hiçbir ilişkimiz yok. Bunun gibi başka içindekilere muhakkak bakarak sağlam bir haşlanmış fasulye alabilirsiniz. Hiçbir katkısı olmadığına emin olun. Şimdi bunu açıyorum. Evet, böyle açtım fasulyeyi. Bunu şimdi suyunu boşaltıyorum. Şimdi bunu da dışını boyayıp isterseniz kalemlik yapabilirsiniz. İsterseniz böyle sonbahar yaklaşırken kışlık böyle birkaç yeşilliğinizi ekebilirsiniz. Aklınızda olsun. Böyle hermeli altında bir su oldu. Bunu ben bir tur sudan geçiriyorum. Evet. Bu bir taraftan süzüle dursun. Piyazın diğer malzemeleri nedir? Belki hani köftecide yediğimizde çok alışık olmayabilirsiniz ama piyazın olmazsa olmazlarından bir tanesi aslında yumurta. Bir kere yumurtayı biz soğuk suya koymamız lazım. Soğuk suya 2 tane yumurtayı bırakıyorum. Kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başladıktan sonra 6 ila 7 dakika bekleteceğiz. Diğer malzeme ne? Soğan. Benim kırmızı soğanlarım birazcık ufaklardı. O yüzden 3 tane koyuyorum ama bir tane böyle iri kırmızı soğan yeter. Bunları tam anlamıyla şu an oldu, hani başka şey tariflerde de söyleriz. Piyazlık. Yani böyle ortadan kestikten sonra yarım daireler halinde ince ince kıyıyorum. Hatta çok ince bile değil. Soğanlarım tamam. Şimdi gelelim maydanozlarına. Yaklaşık 1/3 bağ gibi düşünebiliriz. Arada böyle büyük parçalar da bırakacağım. Bunları ise ince ince kıyıyorum.
Maydanozlarımı da ince kıydım. Şimdi gelelim üçüncü faktöre. O da ne? Aslında sosu. Genelde ne yaparlar? İşte size piyazı löp diye koyarlar. Ondan sonra da derler ki istediğiniz kadar sirke, istediğiniz kadar zeytinyağı. Halbuki şimdi zeytinyağını böyle koyduğumuz zaman sirkenin tabii hani daha su gibi, zeytinyağı daha yağ. İkisi birbiriyle karıştığında tam anlamıyla bir sosa dönüşüyor. Buradaki oran piyaz için oran 3'e 2 gibi. Yani normal salatada 1'e 3'tür. 3 yağ 1 asit gibi. Bu limon da olabilir sirkede. Bundaysa biraz daha fazla sirke ağırlıklı. Ben sirke olarak da genelde her şeyin yerlisi ve şeyi sevmekle beraber beyaz üzümden yapılan, önce şaraplaştırıyorlar sonra sirkeye çeviriyorlar. Yani normal bir sirkeden farkı yok. Ama öyle olduğunda tadı daha böyle hem keskin ama yumuşak bir hale geliyor. Şimdi bunu böyle normalde gördüğünüzde salataya koyduğunuzda iki ayrı birim olarak oluyor ya. Buna çok azıcık tuzunu ekliyorum. Sonra kapatıyorum ve çalkalıyorum. Şimdi böyle olduğu zaman aslında ne zeytinyağı ne de sirke böyle bambaşka bir mayonez falan gibi apayrı bir sosa dönüşüyor. Artık bütün malzemeleri birleştirebilirim. Fasulyemi koyuyorum. Sosu direkt çekebilsin diye üzerine bir kısmını döküyorum. Sonra soğan ve maydanozlarımı alıyorum. Soğanları bir çok azıcık bir parça şöyle üzerine tuzunu koyup şöyle sadece çok fazla değil 2-3 kere avuçluyorum, o kadar. Sonra bunları atıyorum içine. Evet. Böyle bir karıştırıyorum. Burada tabii haşlanmış fasulyenin kendi tuzu olduğu için az miktarda tuz kullandık. Siz kendiniz haşlarsanız muhakkak haşlama suyuna da biraz, sonrasında da biraz tuz eklemeniz lazım. Kalan sosu da ekliyorum. Piyazım neredeyse hazır. Şimdi bütün bu gurmeler, bütün ağır abiler yemekle ilgili piyazı nasıl yemezler? Haşlanmış yumurta olmadan. Yani klasik tarifte haşlanmış yumurta var. Fakat gerek bu işte restoranlarda kokmasından dolayı, gerek insanlar işte sevmemeleri bu haşlanmış yumurtaya karşı birkaç tepkiden dolayı ne yazık ki aslında bu orijinal halinde servis edilmiyor. Şimdi ben yumurtaları birazcık soğuması için bekletiyorum. Bir diğer yapabileceğimiz şey de aslında piyazı bir parça tahinli yapmak. Böyle Antalya'da da hani o şekilde yapılır. Burada da sirkeyi birazcık azaltıp işte 3'te 1'e indirip yağın, limon koyup bir de üzerine tahini eklediniz mi yeme de yanında yat oluyor. O tarif için Refika'nın mutfağında muhakkak tahinli piyaz diye bakarsanız görebilirsiniz. Bayağı lezzetli. Evet, artık yumurtalarım soyulabilecek hale geldi.
Yumurtalarım hazır. Şimdi bunları ortadan ikiye kesiyorum. Sonra bir daha böyle tekrar ortadan ikiye. Hazır sıcağı üstündeyken piyazımı ekliyorum. Şimdi kendimiz haşlasaydık fasulyeler birazcık daha diri olabilirdi. Hafif böyle yumuşayan tarafları var ama olsun. O lezzeti azaltan bir şey değil. Tam tersi o ezikler diye o sosu da içine çekiyor. Daha bile güzel olabilir. Son dakika olarak da üzerine bir parçacık tuz. Belki azıcık bir pul biber. Sadece yumurtalara az bir karabiber ekliyorum. Ve son dakika üstünden zeytinyağını da geçirdim mi piyazımız emrinize amade. Test edip onaylanmıştır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ne olur beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı aşağı benimle ne olur paylaşın. Bana çok iyi geliyorlar. Dostumla dertleşiyor gibi hissediyorum. Bir de kanalımıza abone olmadıysanız artık dört gözle bekliyoruz. Sizin aboneliğinizle bütün bunlar devam edebiliyor. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Diğer meze videolarını da her gün izlemeyi unutmayın.